Değerli konuklar, Muratpaşa Belediye Başkanımız Avukat Sayın Ümit Uysal Beyefendinin sizlere selamını, siz değerli güzel çiftimize de selamını ve ömür boyu mutluluk dileklerini ileterek hoş geldiniz diyorum. Sayın Süleyman Özdemir ve Sayın Hatice Mutlutürk, evlenmek üzere belediyemize müracaatta bulundunuz. Yapılan kontroller sonucunda evlenmenize engel yasal bir durumunuzun olmadığı tespit edildi. Şimdi değerli misafirlerinizin ve şahitlerinizin huzurunda sözlü beyanlarınızı ve imzalarınızı alarak evlenme işleminizi gerçekleştireceğim. Süleyman Bey, hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Hatice Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sesten de anlaşıldığı gibi damat bey biraz baskı altında ama son sözü daima bayanlar söyler diyorum Hatice Hanım. Hiçbir baskı altında kalmadan kendi özgür iradeniz ve arzunuzla Süleyman Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, eminim.
Sayın Ahmet Mutlutürk, Sayın Mert Emre Sezgin, sizler de bu güzel ana şahit misiniz? Damat Bey defteri imzalarken ayağına basabilirsiniz. Belediyemizin ayak basma hatırlatma hizmeti var. Değerli konuklar, imzalar atıldı, ayağa basıldı ve çiftimizin yasal olarak aile birliği kuruldu. Türk Medeni Kanun Belediye Başkanımıza, Belediye Başkanımızın da bana verdiği yetkiye dayanarak sizlere eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim belediyemize. Evet, sırayla çiftimize bir telgrafımız var efendim.